Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Truck Simulator iki oynuyoruz. Şimdi ilk başta bir tane iş alacağız. Bizim arabamız yok, daha paramız yok. on sekiz para var. on sekizin. Onu da ben kendim aldım biraz. Şimdi iki yüz kilometreli, iki yüz ile üç yüz kilometreli bir iş alacağım. Bana bunları bedavadan veriyor bir işlik yani. iki bin sekiz yüz, bak şu güzelmiş yani. Bunu alırım bu arada. Başka da bir bakayım ben, tamam. İyi. Ben hangi ehliyet? Ben daha değil açmam. Neyse. Şimdi iş almaya gelelim. Şunu al. Tamam. Aracımız bu. Size bunu işte. Orada da gösterdiği gibi. Açına koysun. Başladı. Sahne yükleniyor diyor. Şu anda farlar, ışıklar, silecekler ve işte radyo. Açıksa diyor ki işte kapatın diyor, akü. E, kapalı olduğundan emin olun diyor araba kapalıyken, yoksa aküyü, akü işte aküden gidiyor. Akü iptal. Başka bir şirketin tırını kullanıyorsanız tüm masraflar şirket tarafından karşılanır. Bir çekici masrafı işte. Çekici işte alıyor. bin beş yüz lira bizden gidiyor eğer çekici. Ben çekici kullanmıyorum. Araba takla atıyor. Anca öyle. Bozulmadıysa çekiciye gönderiyorum. Direkt şuradan bir yükümüzü alalım. Tamam. Gel gel gel. Ya. Şimdi bunu da göstereceğim. Biraz kaldırmak gerekiyor.
Tamam, bu iyi. Şimdi gidelim. Tırımıza bindik. Geri geri gidiyoruz. Ve aldık tırı. Tırı, tırı bağladık. İç kameraya geçelim. Ve gidelim yavaş yavaş. Tamam. iki yüz yirmi iki kilometre gideceğiz. O demin işte video izleyerek yüzde yirmi daha fazla parayı arttırdım yani. Kırmızı ışıktan geçseniz zaten bir şey olmuyor. Aa, oluyor muydu yoksa? Herhalde bonus gidiyordu. Ama ben ikide bir kırmızı ışıktan geçiyorum. Dur bak, şunu kırmızıyı bekleyeceğim yine daha. Tövbe bismillah. Başka tır vuruyor. Oyun böyle bir şey olabilir. Tamam, sakin ol. Geçeceğiz, mala bak ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak, bak kırmızı şimdi. Lan ben yanlış yola girmişim. Olsun, buradan gideriz. <clears throat> Hayır, sarıya nasıl yakalanırız? Böyle bir şey olabilir. Bismillah. Bana çok kötü sürüyorum bak. Yolda şaşırdım zaten. İğrenç sürdüm. Aa, kırmızı. Hadi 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 hadi. Neyse, kırmızıya geçtim, bir şey olmadı. Demek şu bonus gitmiyor. Şu üçüncü bonus neydi, unuttum ismini. Neyse. Bunlar bonus para falan veriyor. X P veriyor bonus. İlerliyorum. İlla bir benzinliğe girin bak. Bak, benzinlik önemli. İlk başta bir lastiğimize bakalım. Lastikleri şişirelim. <clears throat> Tamam. Şunu yüz on yapalım. Bunu yüz on yapacağız. <clears throat> Bunu da yüz on yapacağız. Bunu da yüz on. Hepsini yüz on. Kasadakileri yani arkadakileri.
Lan yüz yirmi yaptık. yüz ona indir. Tamam. Bakalım bir daha inmiş mi? Aynen bak bir daha inmiş. Olsun, bunlarla çok uğraşamam. Şimdi gitme, yani gitme vakti de değil şimdi. Şimdi şuraya sürüp benzin, soğutucu ve motor yağı da herhalde onu bunlardan alacağız. Zaten her şeyi şirket karşılıyor. Şimdi gelelim. Buralara kapatalım. Şimdi buradan servis, şuraya da motor yağı. Servis oldu işte, neyse. Doldururuz zaten, şirket karşılıyor. Bak şu anda bin, iki bin, iki bin lira oldu işte. Ve paramdan da gitmedi. on sekiz bin param var. Benim işte yeni alacağım tır altmış bin lira. altmış bin lira biriktirmem gerekiyor. Diyorum ki almışken güzel bir tane tır alayım. İşte ondan. seksen bine de iki, iki bin yirmi bir model var. Ben iki bin on, on beş herhalde alacağım model. Ya da iki bin on falan. İlerliyoruz. Sakince ilerliyoruz. Şu anda sakince ilerliyoruz. Gaz kökte. Sonuna kadar ha. H G S, O G S. İkisi de. Burada altmış da en az. Geçsek de oluyor. En fazla yetmiş herhalde. En fazla yetmişte geçerken hiç kaza yapmadan geçebiliyorsunuz. yetmişte tabi bazen kaza yapabiliyorsunuz. Bu da bazen. Yani ben de öyle oluyor, siz ne yaparsınız bilmiyorum. Siz de öyle olur mu bilmiyorum. Sıvı yağ götürüyoruz. Sıvı yağ. Hep hızlı gidiyoruz. Hep hızlı. Buradan adama tıklayıp haritaya bakabilirsiniz. Buradan böyle gideceğiz, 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 gideceğiz. Buraya bırakacağız. Şimdi video çekiyorum.
Ne yapıyorsun? Hmm. Ne videosu?
Tır videosu.
Hmm. Tamam. Ben de video çekiyorum. Çek.
Hop, hop, hop. Şurada sağda bakalım tekerlerimiz ne kadarmış, hemen bakalım. Tekerlerimiz yüz on beş, yüz on beş, yüz on beş, yüz on beş. Dört tarafta yüz on beş. Bu ne demek oluyor? Yani yükselmiş oluyor. Tekerlerimiz havası yükseliyor. Nasıl oluyorsun? Aha. Arabaya geçeceğiz. Önümüzdeki geçiyor muyuz? Geçiyoruz. doksan kilometre hızla gidiyoruz. Araç doksan kilometre hızla en fazla gidiyor. Nasıl doksan kilometre hızla yavaş değil. yüz yirmi ile falan gidiyordum ben başka bir tane tırla. Hop bu tırla geçelim. Kaza yapma, kaza yapma. Ondan bir şey olmaz hadi. Bir şey olmaz. Tamam. <coughs> Pardon pardon hapşurdum. <laughs> Hem de kaza yaptık. İkisi de. La yirmi altı hızla gidiyoruz. Ay otuz hızla gidiyoruz. beşinci viteste. Bir hava yirmi iki dereceymiş. Bakın şurada yazıyor sağda. Bu tabi oyunda ama. Aslında hava şu anda kaç derece bilmiyorum. Hemen korna çalalım. Benim yaptığım bakın bu böyle. İstediğim kadar gaz basabiliyorum. Mesela bu kadar gaz basarım. Bu mesela bildiğiniz sabit gidiyorum. Bu bayağı fazla gaz bastım. Mesela şu anda minnacık frene basıyorum. Böyle çok güzel bir şey. İsterseniz tabi normal basmalı da yapabilirsiniz yani. Butonlu. Basınca böyle işte iki saat böyle gazı ne kadar ayarlayacağını seçmenize gerek kalmıyor. Şimdi süre de var. O süre bonus süresi yani. Süre bitince oyun bitiyor olmuyor bu oyunda. Şey, süre bitince bonus gidiyor arkadaşlar. Of. Çok uzun sürdü ya. İşte. Ben mesela bu oyunda şarkı dinleyerek iş yapıyorum hızlıca. Zaman geçiyor yani. Hem de güzel oluyor. Belki de bundan sonra bir tane de e, sesimi koymadan video çekerim. Arkadan da müzik veririm size. Müzik dinleye dinleye e, şey oradan da sürmüş olurum. Yani izlemiş olursunuz. Arkadan hem ses gelecek hem de oradan tır videosu izleyeceksiniz. Öyle bir şey de yapabilirim.
Şimdi yüz dokuz kilometre kalmış arkadaşlar. Şimdi map'e bir daha bakalım neredeyiz. Çok az kalmış ya. Şurası çok sıkıntı bak. Tam şuraya bak. Bura, bura. Çok sıkıntı. Buradan dönerken çok tehlikeli. Ben bir keresinde gittim, kaza yaptım. Ondan sonra oyuna bir daha başlamak zorunda kaldım. Aracı tamir edemiyorum ya. Ediyorum. Aracın e, deposu patlamış oluyor. Yenisini alıyorum. Ondan sonra hala oluyor. Değişik. Anlamadım. doksan kilometre hala gidiyoruz. beş yüz yirmi, beş yüz otuz kilometre daha bu yakıtla gidebiliriz. Ya bundan sonra geldik o dediğim yere, çok sıkıntılı yere. Geldik bak, tam şurası. Çok sıkıntılı bir yer. Şu anda yavaşlamayacağım, biraz sonra yavaşlayacağım. Tabi bir keresinde ondan sonra birkaç el daha attım. Ondan sonra bir daha aynı yerden gönderdi. Bu sefer ondan sonra yapmıştım. Çünkü yavaş girdim. otuz, otuz kilometre ile geçince oldu. Şimdi önümüzde de bir tane tır var. Sıkıntı demek oluyor. Yani yavaş gideceğiz demek oluyor. Bu ne ya? Ben burada bekleyeyim, sen git, ondan sonra ben senin arkandan geleyim. Daha hızlı bir şekilde. Aha işte bak, bu şeyi bundan yaptım. Böyle az az gaz basacağım. Bir şey olacak. Lan lan. Fazla fazla basmadan olmuyormuş. Al senin yüzünden tır kaldık burada. Yani çok yavaş çıkıyoruz. Şimdi ben buraya otuz kilometre hızla gitmiştim. Yine. Ya sinek sen ne git. Sinek. Bak kaza yapacağım. Birazdan sinek sinek çıkıyor bayağı. İyi. Sinir bozuyor ya hepsi. Sonunda geldik. Arkadaşlar bunun arka planı keşke olsaydı, gösterseydim. İki tane oyunu oynadım. İkisinde de kaza yaptım. Size gö-, tam göstereyim diye. Ah tamam, güzel geldik. Bir kere kaza yaptık. Hem de kazanın hemen şeyini göstereyim size böyle bak. Önü. Böyle. Lan buradan gideceğim. Ha, buradanmış. Pardon pardon. Şimdi girelim. Şimdi ters ters park etme. En sıkıntılı noktalardan bir tanesi.
Ters ters. Bonus alıyorsun. İsterseniz direkt burada arabayı kapatıp ee, şuradan arabayı kapatıp ee, şey yapabilirsiniz ama ben her zaman ters ters park etmeyi yaparım. Kolay benim için. Easy. Ama tam ayarlayamadım direksiyonu. Ne oldu? Yani lan böyle bir anda buradan böyle dönmemiz yok mu? Yok yok. Yok, çok kötü olur. Gelse şöyle bir tır. Buradan şöyle bir yanaşın. Şuraya. Lan bu tarafa lan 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 yanlış taraf. Üf ya. Kasanın ağzına tüküreceğim ya. Ya sinek sen de bir git ya. Bu kadar sinir bozucu bir şey olabilir mi ya? Her zaman yaptığım şeyi şimdi yapamıyorum ama videoda değil. Bu videoda farklı oluyor. Dur yavaş yavaş. Tamam gel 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 gel. Düzle tamam. Ondan sonrası hadi bizde. Hadi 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 hadi. Oraya doğru git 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 git. Tamam. Tamam et git git. Oh yaptık. Sonunda. Sinek bak.
<laughs> Of tamam. D, D ehliyetimizi de kesin olarak aldık. E ehliyetini almamız gerek. E ehliyeti bayağı iyi. Ve sonunda D ehliyetimiz oldu. <clears throat> Yani patlayıcı maddeler falan alabileceğiz. Diğerinde de ağır yük taşıyabileceğiz. Ağır yük. Ağır yük dediğimiz bunlar. İki kasa falan böyle. Arda arda. D ehliyetini olarak ne geldi belki de patlayıcı madde hangisi? <laughs> Onu alalım direkt. Bakın yirmi iki oldu. Benim alacağım tır da şu. Hmm. Bütün tırlar değişmiş mi? Hayır. <clears throat> Heh, bu. iki bin on üç model. altmış sekiz bin lira. Böyle bir tır. Güzel kasası da var direkt olarak. Bundan sonra iki saat kasa almaya para harcamıyoruz. Biriktirmiyoruz. yirmi dört bin lira, on iki bin, yirmi iki bin, yirmi bin, on beş bin, on dört bin, on sekiz bin. Çok pahalı. Oha lan bu iyiymiş fiyatı. Dur. Yanlış görmüşüm ya. Aynı bunun gibi zannettim. Patlayıcı madde işte bunları taşıyabileceğim. Bunlar yeniymiş. Yani hiç kullanmamış. Kullanılmamış herhalde oluyordu. Bu biraz güzelmiş bak şu. Nerede o? Ben gördüm onu dedim. O nerede bakayım. Ya nereye gittin la? Gitmiş. Güzel bir tane kasa görmüştüm de. Bak şimdi. Şimdi aa işleri yeni, yenileyebiliyormuşuz. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.